14 Şubat kimi için özel, kimileri içinse sıradan bir gün. Tüm dünyada kutlanan bu günü sıradanlıktan çıkarmak isteyenler için İstanbul'da bulunan bir İtalyan restoranının Sevgililer Günü için hazırlanan özel menüsünü tatmak için geldik. 3 farklı lezzet tadacağız ve bugünü dışarıda değil de evinde geçirmek isteyenler için de hem tarif hem de tüyolar paylaşacağız. Yanımdaysa İtalya yıldızı şövalyelik nişanına sahip bir isim, ünlü şef Claudio Chinali var. Merhabalar.
Ciao, merhaba.
Sevgililer Günü'ne özel bir menü hazırladınız. Şimdi biz neler yapacağız?
İlk olarak da ne der adı? Ben kalp kullandım. Yani çünkü aşk bir gün ve kutlama gerekiyor. O için de bugün 3 tane farklı yemek yapıyoruz ama her yemek bir neden var. Bir çorba da başlayacağız. Ondan sonra bir et yemek yapacağız. Orada çok önemli İtalyan malzemeleri kullanacağız. Parmigiano Reggiano, balsamic, sirke ve bu karışım lezzetli, biraz ekşi, biraz tatlı, biraz tuzlu. Bence aşk olarak da biz de o için biz aşk seviyoruz. Çünkü böyle çok farklı lezzetler var. Sonunda çok güzel aşk tatlı yapıyoruz. Passion fruit, çekrifelek meyvesi olarak da bir özel tiramisu yapıyoruz. Bu isim var tagliata. Tagliata kesilmiş demek İtalya'daki. Biz burada bir bonfile parçası var. Bu bonfile tabii ki çiğden kullanabilirsiniz. Biz de bu biraz hareket yaptı. Marine ettik, kuruttuk falan filan daha yumuşak yapmak için.
İtalya'nın kültür elçisi olarak buradasınız.
Evet.
Neler yapıyorsunuz peki?
Valla bana biraz sürpriz oldu. Ne zaman Büyükelçi bana bu onur verdi, böyle bir nişan verdi, ben biraz şok oldum. Çünkü genelde bu şeylerde de böyle ticaret yapan ve endüstriyel yapan insanlar da veriyorlar. Şeffaf tarzında ile İtalyan yemekleri ne demek ve nasıl bu kültürü bir örnek olabilirdi kaç tane memlekette daha ileride gitmek için. Bizim yemekler de genel olarak da ana rol şef değil, ana rol malzemelerde.
Sevgililer Günü'nün vazgeçilmezi olan bir tatlı yapacağız. Tiramisu yapacağız ama bildiklerimizden biraz farklı.
Evet, çok farklı ve bu tatlı sana göstermek için sana bizim masada davet ediyorum. Orada yapacağım.
Hay hay, geçelim o zaman.
Tamam. İnsanlar zannediyor tiramisu sadece kafe ile yapabiliriz. Tabii ki yöreselli bu ama bizde çok daha çeşit var.
Bugüne özel vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Aşk ile yaşa.
Şahane. Sevgiyle kalın. Ben tatlıyla başlıyorum öncelikle. <laughs>
Olsun.